Herkese merhaba, ben Beyza. Eşim Mert ile birlikte hazırladığımız meslek tanıtım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün adli tıp teknikeri, bir diğer adıyla otopsi yardımcısı kimdir, görev ve sorumlulukları nelerdir, nasıl olabiliriz, şartları nelerdir, adli tıp teknikeri ne kadar maaş alır, kaç saat çalışır gibi ve daha fazla soruları konuşacağız. Adli tıp teknikeri, adli vakalarda otopsi uygulayan doktorun denetimi altında otopsi yapılması, ölüm sonrası örneklerin alınması ve örneklerin gönderilme işlemlerini yapan adli patoloji laboratuvarlarında çalışan, adli raporları yazan kişidir. Adli tıp teknikeri, bir diğer adıyla otopsi yardımcısı olmak isteyenlerin fen bilimlerine, özellikle kimya ve biyoloji ile ilgili bu alanda başarılı, görsel ve işitsel belleği güçlü, sorumluluk alabilen, dikkatli, sabırlı, sakin, el becerisine sahip, esnek çalışma saatlerine uyumlu ve stres ortamında çalışabilen, kimyasal kokuları iyi algılayabilen, insanlarla iletişimi başarılı ve insanların duygularını anlayabilen, ağır kokulara dayanıklı kimseler olmaları gerekmektedir. Adli tıp teknikerleri, adli vaka raporlarının yazılması, otopsi yapılması, postmortem örneklerinin alınması, otopsi sonrası cesedin uygun olarak kapatılması, örneklerin gönderilmesi ve adli patoloji laboratuvarlarında çalışarak adli tıp uzmanlarına yardımcı olunmasını sağlamaktadır. Görevleri oldukça fazla olduğundan sizleri sıkmamak ve lafı uzatmamak adına açıklama kısmına bırakacağım, oradan bakabilirsiniz. Adli tıp teknikerleri kapalı bir ortamda çalışır. İyonizan radyasyon, kimyasal madde buharlaşması ve enfeksiyon tehlikesi gibi riskler bulunmaktadır. Çalışırken adli tıp uzmanlarının görev ve sorumlulukları altındadırlar. Adli tıp teknikeri olabilmek için üniversitelerin iki yıllık otopsi yardımcılığı bölümünden mezun olmak gerekir. Bu bölüm T Y T puanı ile öğrenci alır. Gereken puan ve netleri incelemek isteyenler için açıklama kısmında link bırakacağım, oradan bakabilirsiniz. Eğitim süresince öğrenciler ilk yıl adli tıp, sağlık hizmetleri, adli tıp iki, anatomi, bilgisayar kullanımı, ilk yardım, sekreterlik hizmetleri, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi, Türk dili ve İngilizce dersleriyle seçmeli dersler ile ikinci yıl otopsi, postmortem örnek alma, psikoloji ve davranış bilimleri derslerini görürler. Ayrıca hastanelerin adli tıp anabilim dallarında staj yapma zorunluluğu da vardır. Başarıyla mezun olan kişiler adli tıp teknikeri unvanı alır. Ayrıca otopsi teknikerliği programını başarıyla bitirenler Ö S Y M tarafından yapılan dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde hemşirelik, hemşirelik ve sağlık hizmetleri lisans programlarına dikey geçiş yapabilirler. Adli tıp teknikerleri bilirkişi olarak çalışırken ve cesedi muayene ederken genellikle açık havada, otopsi yapılırken morgda, rapor hazırlarken veya yazışma yaparken ise ofislerde çalışmalarını yürütürler. Otopsilerde çalışma ortamı aşırı kokulu olabilmektedir. Çalışmaları sırasında bu kişiler amirleri, savcılar ve ölü yakınları ile iletişim halinde olmak durumunda kalırlar. Otopsi teknikerleri üniversite, devlet ve özel sektördeki hastanelerde, adli tıp anabilim dallarında, adli tıp enstitüleri, adli tıp kurum ve buna bağlı grup başkanlıkları, şube müdürlükleri ile adliyelerde otopsi yardımcıları olarak çalışabilirler. Otopsi teknikeri mesleğinde en çok merak edilen konulardan bir tanesi de atama puanlarıdır.
Adli tıp teknikeri adı altında Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na en son atanan kişi seksen bir puanla atanmıştır. Yani devlet atanmak için K P S S P doksan üç puanının en az seksen bir olması gerekmektedir. Atama listesinin linkini de açıklamaya bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Otopsi teknikeri olarak görev yapan bir kişi iki bin yirmi dört yılı için ortalama olarak yirmi bin ile kırk sekiz bin T L arasında maaş almaktadır. Devlette çalışan otopsi teknikeri maaşları iki bin yirmi dört yılı için kırk bin sekiz yüz T L ile kırk sekiz bin T L arasında değişiklik göstermektedir. Özel sektörde çalışan otopsi teknikeri maaşları yirmi bin T L ile kırk bin T L arasında değişiklik göstermektedir. Hastanelerin adli tıp anabilim dalında çalışanlar ile adli tıp kurumunda çalışanlar maaşlarının yanı sıra döner sermayeden de ücret almaktadır. Çalışma saatleri ise nöbet vesaire durumu dışında haftada kırk saattir. Faydalı bir video olduğuna inanıyorum. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalımıza abone olup videoyu beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.